Evet, cam sanatı sanatçımız, değerli sanatçılarımızdan, zanaatkarlarımızdan e, Feridun Bey ile birlikteyiz şu an ve cam sanatı hakkında kendisinden bilgiler almak istiyoruz. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Cam üfleme sanatını Selçuklular zamanında kullanılmış, Osmanlı zamanında kullanılmış, günümüze kadar gelmiş. Fakat günümüzde unutulmaya yüz tutmuş.
Evet.
Biz de elimizden geldiğince işte insanlara tanıtım olsun diye böyle şenliklere veya festivallere katılıyoruz.
Ama bu sanata ilgi var diye biliyorum ben.
İlgi çok var ama
Eğitim almaya gelenler oluyor mu?
gelenler oluyor tabii. Ben Ankara'dayım. Ankara'da eğitimlerini veriyorum. Ama tabii yeterli olmuyor. Bir de meşakkatli bir sanat olduğu için e, insanların ilgisi çok ama işte meşakkat olduğu için biraz
Maliyetli mi peki? Onu da öğrenebilir miyiz? Belki bu yönden kaçıyor olabilirler.
çok çok değil. Yani şöyle söyleyeyim. Hani basit bir sistemi biz mesela iki bin beş yüz üç bin liralara kadar kurulabilir bunun basit, basit bir sistemi. E, ham maddesi zaten artık yurt dışından falan getiriyoruz. E, hani kilo bazında alınıyor ve bunu e, yani yeteri kadar kullanabiliyor insanlar. E, o yönden meşakkatli değil aslında. Ama uğraş olarak işte insanlar cam veya işte alevle çalışmak zor geliyor.
Ama çok e, ne kadar güzel ve şeffaf duruyorlar. Hem mutfağımızda cam kullanmamız gerekiyor sağlık açısından. Hem de obje olarak baktığınızda bakınız muhteşem görünüyorlar. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenlerimiz, şölenimizin açılışına teşrif ettiler. Konya Valimiz Sayın Muammer Erol bizimle birlikte. Evet, şölen hakkında e, Sayın Valim düşüncelerinizi almak istiyoruz.
Ha, bedava öyle mi? Güzel şeyler var. Ee, ne adına güzel şeyler? Geleneksel el sanatlarının hak ettiği iltifatı görmeleri adına güzel şeyler var. İşte şehrimizin böyle birkaç tane büyük A V M'sinin birisinin ortak mekanı sağ olsunlar. Hem e, Limon Ağacı'nın e, desteği gayretiyle hem onların da özverisiyle bu işe tahsis edilmiş. Konyalıların e, birçoğunun ayağının alışık olduğu bir mekanda böyle bir güzelliği görmek de e, inşallah bereketlendirir diye ümit ediyorum.
Emeği geçenlere tekrar teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Tabii ki Serpil Hanım sayesinde gerçekleşiyor bütün bunlar.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bilgi almak istiyoruz kısaca şölenimiz hakkında.
Ee, bu yıl üçüncüsünü yapıyoruz biliyorsunuz Geleneksel Türkiye Sanatları Şöleni.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Yine e, otuz beşten fazla ustamız var Türkiye'nin dört bir köşesinde, e, köşesinden Konya'mıza gelmiş olan. E, biz bütün Konyalıları davet ediyoruz. Gelsinler, bizi görsünler. Biz buradayız. E, on gün daha buradayız. Buyursunlar, gelsinler bu mekana.
Teşekkür ediyoruz. Canlı yayında tabii ki buluşacağız.
Herkese teşekkür ederim.
Serpil Hanım'la birlikte olacağız.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ve standlarımızı gezmeye devam edelim. Servet abi biliyorum yoruldun, özür diliyorum ama gezelim istiyoruz biraz daha. Hadi bakalım neredeyiz? Yemeni yapımındaymışız. Yemeni yapımında ustamızı bulmak gerekiyor. Kolay gelsin ustam.
Teşekkür ederiz.
Yemeni yapımı Orhan Bey, nasılsınız?
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sen nasılsınız?
Hoş geldiniz tekrar Konya'mıza.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Efendim yapmış olduğunuz sanat hakkında bilgiler almak istiyoruz sizden.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Biz Gaziantep'ten geliyoruz. Yemenici Hayri Usta markasıyla babamın ismiyle e, Gaziantep'te yemeni yapmaya devam ediyoruz. E, yemenicilik mesleği yaklaşık yedi sekiz yüz yıldan beri yapılıp gelen bir e, Anadolu el sanatı, Osmanlı el sanatı diyelim aslında. Anadolu'nun birçok yöresinde yapılır vaziyetteyken şu zamanda e, artık ikinci, üçüncü nesillere aktarılamamış. Ama biz babamızdan, dedemizden, büyüklerimizden aldığımız, ben dördüncü kuşağım, aldığımız mesleği devam ettirmeye çalışıyoruz.
Sizin sayenizde beşinci kuşağa inşallah ulaşacak.
İnşallah olacak. Şu anda yetiştirdiğimiz yeğenlerimiz var. Tabii bunda e, büyük çabalar var. Çünkü yaklaşık yirmi yirmi beş yıl önce, demin de e, Sayın Valime de söylediğim gibi bu kaybolmaya yüz tutmuş meslekler arasında gösteriliyordu. Herkes bunu demode olarak artık e, kimsenin heves etmediği, yaşlıların ve köylülerin giydiği bir ayakkabı olarak görüyorlardı. Biz o zamandan öyle bir e, hırsla başladık ki o zaman da geçmişte, daha doğrusu bundan çok eski yıllarda, yani otuz kırk elli yıl önce yapılmış ama zamanla unutulmuş modellerle günümüze onları birbirine uyum, uyum sağlattık. Yaklaşık şu anda seksen beş ayrı modele çıktık. Yani e, eski Roma dönemini hatırlatıyor bize, eski Osmanlı dönemini hatırlatıyor yaptığımız ürünler. Yani e, şöyle baktığımızda e, çok güzel şeyler yaptığımıza inanıyorum. Biz bu e, Konya bu sene üçüncü gelişimiz. Konya'yı da çok sevdik.
Sürekli bekliyoruz.
Konyalılar da bizi çok seviyor.
Evet, kesin.
Ee, bizi en çok mutlu eden şey bizden ürün alıp da memnuniyetini dile getirenlerin gelip burada bize yapmış olduğu, e, yani onu iltifat demeyeceğim artık, utanıyoruz. Çünkü o bizim bizim için en mutlu edici olay o. Çünkü e, nihayetinde yaptığımız bir ayakkabı, sıradan bir ayakkabı değil. Hem alnımızın terini döküyoruz, hem el sanatı.
Ama özel.
Ayrıca biz bunlarda doğal deriler kullanıyoruz. Ayaktan ter çıkmaya başladığında da emmeye başlıyor bu teri. Ve bu ter ve bu terleme olmadığı için ayakta koku, mantar, eksema türü rahatsızlıklar da oluşmuyor.
Ayak sağlığınıza da fayda sağlıyor, koruyor.
Kesinlikle ve kesinlikle.
Teşekkür ediyoruz ustam.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun, kolay gelsin.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Şimdi bu sanatın ismini söylemek biraz zor. Naat sanatından bahsedeceğiz. Denizli'den geldik değil mi efendim?
Manisa Demirci'den.
Manis, Manisa Demirci'den özür diliyorum geldiler. Değerli sanatçılarımızdan sanatımız hakkında bilgi almak istiyoruz. Merhabalar, sizi tanıyalım öncelikle.
Merhabalar. Ben Manisa Demirci ilçesinden geldim. yirmi dört yıldır bu sanatı icra ediyorum. Naat sanatı Osmanlılar'da ve Selçuklular'da ahşabın oyularak veya kabartılarak e, işlenmesi sanatıdır. Günümüzde kaybolmaya yüz tutan el sanatlarındandır. Bunları yaşatmak adına çaba sarf ediyorum. Manisa'dan Konyalılara bu sanatı göstermeye geldik.
Çok da iyi yaptınız. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Siz de tanıyalım mı?
Ben eşiyim, <laughs> Aynur ismim. <laughs> Ben de elimden geldiği kadar eşime yardımcı olmaya, destek olmaya çalışıyorum. İşte elimden geldiği kadar Konyalılara hani tanıtabilirsek ne mutlu bize.
Harikasınız. Ne güzel bir dayanışma var. Çok değerli sanatlarımızdan birisi gerçekten de e, değerli sanatçımızın söylediği gibi efendim. Görüyorsunuz muhteşem tablolarımız burada. Bakalım görüntülerimizi alalım. Şimdi artık son son standımıza uğrayacağız. Sürpriz diyoruz. Neresi olacak? Evet sevgili izleyenlerimiz, şimdi muhteşem bir yerdeyiz. Yakma sanatıymış efendim. Bunun hakkında bilgi alacağız. Değer, Konyalı bir sanatçımız, değerli sanatçılarımızdan, zanaatkarlarımızdan. Şimdi yakma sanatı neymiş? Nasıl yapılıyormuş? Bunun hakkında bilgi alalım. Siz tanıyabilir miyiz Recep Bey?
Recep Asena. Devlet memuriyetinden emekliyim. Emekli hava astsubayıyım. Hobi olarak başladım bu işe. Şimdi biraz daha düzelttik. İstiyorum birileri yapsın. Ee, tahta üzerine elektrikli bir makinayla yakma tekniğiyle yapılan bir iş. Ee,
Kullandığımız malzemeler neler peki?
ben kavak ağacı kullanıyorum.
Hı hı.
Daha önce bu ilk çıkışı zaten Avustralya yerlilerinin aborjinler tarafından deri üstüne yakılarak yapılan resimlerle haberleşmede kullanılmış.
Evet.
Daha sonra resme dökülmüş. Hemen hemen iki yüz yıldan fazla Türkiye'ye girmiş. Fakat kaybolmaya yüz tutan el sanatlarımızdan birisi maalesef. Şu anda benim bildiğim kadarıyla Türkiye genelinde yirmi kişi civarında ya yapıyor ya yapmıyor. Maalesef çok az. Buradaki el sanatlarının çoğu öyle maalesef.
Evet, evet.
Hepsi kaybolmaya yüz tutmuş sanatlar. Yaşatalım diye uğraşıyoruz.
Ama böyle şölenler sayesinde inşallah e, yeni nesillere öğretmeye, göstermeye çalışıyoruz bu değerli e, sanatlarımızı. Teşekkür ediyoruz.
Aynen öyle. Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin diyoruz. Artık veda zamanı mı? Evet diyor artık yani lütfen veda zamanı diyor. Peki efendim, şimdilik bizlerden bu kadar demek zorundayız. Muhteşem bir şölendi. Yaklaşık on gün sürecek bu şölenimiz. Ee, herkesi bu güzel şöleni gezmeye davet ediyoruz. Hoşça kalın.
'Cause loving you is so True. I just wanna hold ya.